Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese günaydınlar olsun. Şöyle hava azıcık ısındı. Kızları bir çıkartayım da bir yayılsınlar bakayım. Şu dineğimi de alayım. Hı. Aferin Lili. Aferin Lili. Aferin kızım. Durun bakayım. Dur kızlar, geldim. Geldim, durun. Gelin bakayım. Çık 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 çık. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım kızlar. Gel kız. Gelin bakayım. Heh. Kız. Kız, kızım video çekiyor. Ne oluyorsunuz, zırıl zırıl çekiyorsunuz? Kız. Vay. Zırıl zırıl çekmeyin kız. Vuruyor mu? Hadi bakayım. Bu on bir tane Çukurtalla tarafına doğru gidek. Şöyle. Gelin bakayım kızlar. Gel Zinom. Gel Zinom, iki gözümün çiçeği. Gel bakayım güllüm. Güllü gel güllü. Kız horuldayan hanginizsiniz kız? Vay. Sola dönecek ha kızlar. Yanlış dönmeyin mi? Çukurtalla tarafına gidecek kızlar bugün. Hadi bakayım orada azıcık değişik otlar varsa onlardan yayılın bakayım. Bir haftadır falan video atamıyor aşağı yukarı arkadaşlar da. Ee, gencecik yeğenim vefat etti.
altı aylık karnında bebesiyle yirmi günde gitti gitti bebe. Moralim çok aşırı bozuk. Ne doğru dürüst yemek yedim. Ne doğru dürüst bir şey içtim. Sadece smoke içtim işte. Çok aşırı etkiledi. Şey gibi olmuyor gencin ölümü. Yani evladım yerinde. Evladımdan hiçbir farkları yok zaten. Biz biraz aile olarak e, biraz tutucu bir aileyik. Hani tutucu derken birbirimize bağlı bir aileyik. Az çok ihtiyar olduğu zaman diyorsun ki ya yaşını almış, başını almış. Hani bir, bizim burada bir laf var. Bu yaştan sonra güverip bostan mı olacağın diye. Hani çok şükür imanımız var. Doğduysak ölecek diyor. İşte ahiret inancımız var. Ama genç olunca genç pek kaldırılmıyor arkadaşlar. Çok ağır oluyor. Kurban olduğum eşime, dostuma, cümle cemil Müslümanlara yaşatmasın bu acıyı. Bir haftadır ne yediğimden, ne içtiğimden, ne yaşadığımdan hiçbir şeyden haberim yok. Uf. Kızlar durun kızlar kı. Diyemem hiçbir şeyde. Yani hevesim kalmıyor. Şu hayvanları bile önüne ot attım attım. Yani pek çıkadasım bile gelmedi. Gencin ölümü çok zor oluyor. Kurban olduğum Allah'ım. Diyorum ama hiç kimseye yaşatmasın böyle sacıyı. İlk önce nefes darlığı diyeyim başladı. Ondan sonra işte incelendikçe incelendikçe ortaya çıktı. Kanserin olduğu vücudun çocuğa tepkisiymiş o. Yani doktorlar öyle söyledi. İşte çocuk olunca tetiklemiş, devreye girmiş.
Hiç aklımdan çıkmıyor zaten. Çok zor oldu da. Cenab-ı Allah'ın takdiri. Cenab-ı Allah'ın takdiri diyor. Elimizden bir şey gelmiyor. Biz daha çok bunları sağ peynir yapmaya başladık. Sabah işte bir tane bunları emziriyor oğlaklara. Ondan sonra bir seferliğine de biz sağ yok. Artık herhalde emzirmemeye de başlayacak. Çünkü otu güzelce yiyorlar. Hem önlerinde yolca, yoncası, otu. Ara ara da işte ben böyle çıkınca Yusuf çıkarıyor evde, onları yayıyor. Ee, gelişim süreçleri çok güzel. Gelin bakayım kızlar. Şuradan yemeye başlayın bakayım hadi. Hadi ha, aferin. Zino. Zino. Ha kızım. Heh. Arkadaşlar şu Zinom. Kendi küçük. Kurban olayım ya Rabbim, bu da doğuracak. <laughs> Hani diyorum ya arkadaşlar, beni göremeyince ya şu kamera bir tane aklıma gelse ilk önce. Şimdi telefonla konuşurken oturduğum yerden kalktım, ondan konuş, ondan konuş. Dinemi kaybettim. Bunlar da azıcık aşağıdalardı. Dine buldum ama bar bar bağırıyorlar. Ondan sonra geldim bunları buldum. <laughs> Bar bar bağırıyorlar. Toplanmışlar bir köşeye, bak daha hala yine yine şey diyorlar. Stresini atıyorlar. İnşallah bunu bir gün kapsamlı olarak bir kamerayla çekeyim de bir göstereyim. Bir araya yumruk gibi kenetlenirler. Öyle bağırırlar. Bir tane deneyeceğim yani. Ah bir drone'um olsa bu sefer de hayvanları kaybederim dağın başında diye korkuyorum. Bir tane drone'um olsa yanlarından ben ayrılacağım. Şöyle drone'la havadan bakacağım. Ben ayrılınca ne oluyorlar ola? Herhalde kafayı bozarlar. <laughs> Kız, Domriz, <laughs> Domriz.
Geldim kızım buradayım diyeyim, bar bar bağırıyorum, sesime doğru geldiler. Yalnız toplu şekilde geliyorlar, hiç ayrılma ne yok, korkuyorlar. Ama işte normal geçide bu olmaz. Yanından ayrıl, ondan sonra bir daha bul bulabilirsen. Geçen gün arkadaşın ta şu karşı dağın üstünde yayıyor. Sürüsünün yarısı ta bizim aşağıda. E işte geçilerin neyin umurunda değil. Kivlerin yeri, kivleri yerinde. O bahçe senin, bu bahçe benim. Milletin tüm hep şeylerine girdiler. Ondan sonra hemen aradım. Geldi aldı götürdü sürüsünü. Değil mi? Bunlar ayrı bir hayvan ya. Bunlar gerçekten ayrı bir hayvan. Ee, eskiler öyledir, anamgil falan. Ondan sonra mesela bir bebe anasına çok düşkün, babasına çok düşkün, kardeşine çok düşkün ne olursa. İşte babasıyla nur olmuş, anasıyla nur olmuş diller. Bunlar da bana ur oldu. Sağım zamanı giremiyorum yanlarına. Yusuf giriyor. Eğer ben de girersem hadi ortalık karışıyor. Sağdıran sağdırmıyor. Yusuf hoppalıyor. Onun için giremiyorum yanlarına. Sağımdan sonra giriyorum. Ee, hemen gelirler, sünerler. Birini kaşırım, birini öperim, birini sıkıştırırım, oynarım. Dediğim gibi inşallah bir günde ee, <laughs> bir de ne, geç özüm de baymıyor, vicdanım da el vermiyor da bir yanlarından bir uzaklaşayım. Yanlarından uzaklaşayım bak ne olacak birinde de. <laughs> Nasıl keyfin yerinde le cadı? E? Nasıl keyfin yerinde le? E? Güneş var, ot var. Cadı, kızım. Güneşi görünce hemen yassılıyorlar. Senin ağzını yerim, senin ağzını yerim, senin ağzını. Senin ağzını yerim. Bunlar kifli oldu muydu? Ben de kifli oluyorum işte böyle. Kızım yalnız yatıp yuval, yuvallanıyorsun ha. Tüm üstünü başını tikeni diyorsun kız. Ee. Her zaman yayılacak değilik ha diyorlar azar. Güneşin keyfini çıka diyorlar. Güneş de güzel değiyor sıcaklığı.
Lili şu depenin ardına doğru gitti. Bir de domuz sesi duydum. İnşallah Lili'yi kıstırmazlar. Lilimiz de hamile. O da göğüs salmaya başladı. Başıma bir sürü daha Lili çıkacak. Hı. Yatanlar Domris, Pakize, Nuriye, Bahar. Hangisiyse. Muradiye çekil kız oradan. Al. Şaziye eşeliyor, yatacak. Dur bak, ilk senemizi atlatacak inşallah. Bir seneye yaklaşacak. sekiz dokuz ay gibi mi ne oldu herhalde? sekiz dokuz ay gibi oldu. Allah'a çok şükür öyle kayıp vermedik çok şükür de bir tane verdik kayıp. Bir tane oğlak, bir tane geçi. O da herhalde büyük bir ihtimal rahim tarafı hasar almış o ilk yılanın soktuğunda yavruyu atarken. İkinci defaya yine hamile kaldı. Onda da işte yavruyu yavru karnında ölmüş. Atamadı mı gayrı nasılsa bilmiyorum. İki tane kayıp verdik. Onun harici çok şükür bir kaybımız falan yok. Kurban olduğum Allah yardım ediyor. Gelin bu tarafa gelin. Kocız. Ana gel buraya ana. Kocız. Buraya gel kızım. Gel buraya. O tarafa gitme. Gel, aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Benim söz dinleyen kızım. Aferin benim. Aferin. Aferin anam benim. Orada oğlaklar var şimdi aşağıda. Acık sesini duydunuz muydunuz yiyemem sizi. Kopturur gidersiniz oraya. Gelin. Gel buraya. Cimşo. Cimşo. Aha, Cimşo'yla teyzesi Cimşo'yla teyzesi hadi. Hadi. <laughs> Cimşo. Vallahi teyzen kıvırır sen ha, onu söyleyeyim. Hadi Cim, hadi kızım. Hadi kocağız. Kocağız bir tane tokan bakayım Cimşo'ya. <laughs> Dirgen gibi yık bir tane şuraya. Ulan çoğu zaman denk gelmiyor. Denk gelse yani e, anlık gelişiyor olay. Yani sözümü dinliyorlar yani. Buraya dönün diyorum, dönüyorlar. Gidin diyorum, gidiyorlar. Hadi eve gidiyor diyorum, kalkıp toplanıp gidiyorlar. Hı Nuriye, hı kızım. Hı Nuriye. Ne diyorsun kızım? Öbüm bir tane, öbüm, öbüm, öbüm bir tane. Aferin, aferin. Öpücük aldım, öpücük aldım değil mi kızım? Öpücük aldım değil mi kızım benim? Hı? Bir tanem, bir tanem. Çapak ne yok değil mi gözlerinizde kızım? He? Çapaklarınızı temizliyorum değil mi ben? He? Değil mi bir tanem? He? Senin şu burnunu yerim, şu burnunu yerim, şu burnunu yerim, şu burnunu, şu burnunu yerim senin. İyice kaşıyım şu kulakların etrafını. Böyle kulakların etrafını kaşıyorum işte arkadaşlar. Çiğin altında tüylerin içinde gene mine olursa elime takılıyor, koparıyorum onları. Şurayı getir. Şu kulağı getir kızım. Şu kulağı. Şu kulağı getir kızım. Aferin. Ha, hadi. Bakayım. Ana. <laughs> En zayıfları bu. <laughs> O kadar uğraşıyorum. Ee, kilo aldırmak için güzel süt verdiğinden <laughs> kilo almıyor. Benim, benim yedirdiğimi süte veriyor. <coughs> Yani dört beş cip e, büyük ciplerimde elime tiken bata bata topluyorum kuşburnunu. Ondan sonra şu fişeklerin arasından oh, bakın al. Fazla şimdi al deyip şey deyip gel deyip ses çıkarsam hepsi bir buraya üşüşürler. Yatanlar hep kalkar. Al kızım.
Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yalnız kızım bak. En güzelini yere düşürdüm. Bak şimdi delirmiş gibi gari bak. Cibime, cibime kafa sokmaya çalışır. Değil mi kızım? Öpeyim bir tane. Kuş bunu yedirdim bir tane öpmek hakkım gayrı değil mi? He? Al Ceylin geliyor. Ceylin'im zaten gelir. Kaşı deyin gelir. Ceylin'imi de kaşıyorum. Oh. Öpeyim bir tane. Oh. Bu da benim gibi öpülmekten sevmiyor. Ah, başımın esas belası geldi. Kar tanesi geldi. Şu saçlarını yolarım. Şu saçlarını yolarım. Şu saçlarını. Daha fazla acık. Şu saçlarını yolarım. Şu saçlarını yolarım. Şu saçlarını. Öpüm bir tane. Öpüm. Öpüm öyle vereyim. Gel. Gel öpüm öyle vereyim. Yoksa vermem. Kuşburnu vermem. Kuşburnu vermem. Öpüm. Öpüm. Hadi yayılın. Hadi kızım. Hadi kızım yayılın. Hadi, hadi. Kütür kütür yiyorsun kuşburnuyu görüyorum hadi. İnşallah bu kar tanesini de tekelik bırakacağım. Esnediğine bak hele bir de. <laughs> Esnediğini yerim, kepçük ağzını yerim, kepçük ağzını. Kepçük ağzını yerim senin. Ceylin. Bir tane. Ceylin. Hmm. Hmm. Ah, ayağı üstüme attı. Kıtır kıtır yediğinizi yerim kıtır kıtır. Ha, ayak da üstümde. Oh. Keyif yerinde değil mi? He, Ceylin? He? Şu ayak ne geziyor benim üstümde kızım? Benim üstümde ne geziyor ayak kızım? Daha var ya şu kepçük burnunu var ya, kepçük burnunu bir ısırırım vallahi çatır çatır kırarım bak ha. Öpüm bir tane.
Kızım benimle uğraşmayı bırak da git de yayıl şurada kızım kız. Senin koçunu, koçunu çaplak vururum şöyle, vururum, vururum, koçunu vururum şöyle. Hı? Oh. Maşallah maşallah. Ön taraf yağlanmış iyice. Bir tane bakayım kızım, göğüs veriyor mu kızım? Hı? Yavruna İyi maşallah. Oh. Oh. Vallahi var ya kız. Vallahi var ya şu gırtlağından ısırır koparırım vallahi senin var ya. Öpeyim bir tane. <laughs> Hadi git gari, hadi. Hadi git gari. <laughs> Hadi git gari. <coughs> Fazla da oynaşmak, sırnaşmak istemiyorum. Yoksa yanımı bırakmıyorlar. Ah. Başımın belası geldi. Orta Doğu Balkanların en şerefsiz keçisi. <laughs> Lila. <laughs> Lan bir ters hayvan, bir ters hayvan. Arkadaş. Kızım şöyle çekil. Lila'yı tanıtıyor bak. <laughs> Elimde smoke yandığını görsün. <laughs> Gelir hemen alır elimden. <laughs> Kızım git kız. Kızım git. <laughs> Vallahi var ya. Vallahi. Arkadaşlar ah <laughs> Zinom da geldi. Zino. Bir cip de sana vereyim kızım değil mi? He? <laughs> Kızım git kız. Al Zinom. Al Zinom. Hadi, hadi gari. Hadi gari. <laughs> Zinom'un güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Zinom'un güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Beyazlığıyla, kepçük ağzıyla, kepçük ağzıyla. Şu alt dudağınızı hadi, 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 gayrı tokatlayacağım. Zinom, boğazın şişliği az bir şey kalmış iyi bari. Nasıl korkuttun beni, nasıl korkuttun beni. Kızım yeter kız. Öpüm bir tane, öpüm bir tane, öpüm. Hadi, hadi sen de. Beni yoruyorsunuz kızım kız. Azıcık yüz yirmiye gelmiyorsunuz. Ah Cimşo. Boyun devrilmesin boyun. Boyun devrilmesin boyun. <laughs> Ne kokuluyor. Oh, böyle sarılır nefessiz bırakırım işte ben de. Kızım hadi kız. Bak git de yayıl şurada hadi. Arkadaşlar beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.